Selam arkadaşlar. Tarihlerimiz 21 Mart 2024 saat 13.24'ü gösteriyor. Hepinizin de bildiği gibi MSÜ açıklandı. Şimdi sonucuma bakacağız. Ben okulda baktım, çok tepki veremeyeceğim, <laughs> kusura bakmayın. Siz bakın, merak edenler görmüş olur. Şöyle görüntüle diyelim. TC falan çıkacak değil mi ya? Uf. Aha, tam yerini açtık. Şu şekilde. Sosyalde bir tane fazladan yanlışım çıkmış. Olsun. Full gelseydi belki bir 50 kişi falan daha atardı. 399 sayısal. Genelde 516. Sonucum bu şekilde. Umarım herkesin istediği sıralamalar gelmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar, netlerinizle beraber sonucunuzu, sıralamanızı yorumlara yazarsanız herkes bir fikir sahibi olur. Şimdiden teşekkürler. Tekrardan görüşürüz.